Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyoruz bugün?
The Pillar Chase mi ne öyle bir oyun oynuyoruz beyler.
Aynen öyle gençler. Pillar Chase iki oynuyoruz. Korku oyunu. Ee, çok iyi bir oyun. Ee, modelleri çok iyi. Şöyle. Bu canavar ne, bunu görmeyin, boş verin. Ben şöyle bir canavarları göstereyim, millet anlasın.
Evet.
Kaliteli canavarlar olun. Bak en klasik karakter bu.
Aynen o şekilde.
Beleş veriyor zaten buna. Bizde bu var. Bu da beleş. Bu şeye benziyor biraz. Şu cin oyunu vardı bir tane, ondaki canavara. Baldi'yi zaten bilmeyen yoktur.
Evet. Arkadaşlar bu arada eğer o, video, o oyunun videosunun gelmesini istiyorsanız,
O oyun var ya, feci korkunç bir şey.
evet, onun videosunun gelmesini istiyorsanız like atın.
Aynen o şekil. Sonra bu ne? Büyük pembe bir canavar var. The Fo- Fogborn var. Bu Vortex'in alacağı. Sonic X var. Biraz büyük X ama olsun. Güzel modellemesi falan bayağı güzel oyunun şeylerinin. John Pork var. Springtrap var. Klasik FNAF'çılar anladı. Bu Makes Çakma Mario. Forest King var ama kız oğlum bu. Neyse. Ee, Godzilla var.
Bir dakika, nerede? Four King.
V Y S T diye bir şey var. The Mimic var. Yok, The Mimic değil. <laughs> Vita Mimic. What the, bu ne oğlum?
<laughs> Like atın.
Küçük bir şey var. Bu baya küçük. Sonra bu güzel ya. Bu bak, bunun dizaynı baya güzel. Inkfell Default'u gördün mü sen? Baya güzel dizaynı var. P J X var. Sonic X bildiğim, ben bunu alacağım. Jeff the Killer var. Bir de yeni gelen Valem Default var. Bu yeni geldi sanırım. En sağda.
A F K'yı kapat, A F K'yı kapat.
Kapadım. Bu yeni gelen Valem oldu. Evet, neredesin dostum? Kim oğlum? <laughs>
Dostum yan yanayız sanırım. <laughs> Arkadaşlar şimdi bizim görevlerimiz var.
Evet arkadaşlar.
Ee, ring box'lara vurmak ve checkpointleri tamir etmek.
Sağda gördüğünüz görevler. Ringbox bu sanırım. Zıplatması lazım da. Heh. Aynen Ringbox'mış bu. Zıpla vur onu. Oo, serverda bayağı insan var ha.
Buraya, buraya gel, buraya gel, buraya gel. Benim bu bildiğin checkpoint var burada, gel.
Neredesin? Okay, let's go. Biraz sıkıntı oyun.
<gasps> Arkadaşlar canavar.
Oh my god.
<laughs> Arkadaşlar.
Eğer küçükseniz bu videoyu izlemeyin. Hop, canavar hemen arkamızda, şurada bir.
Bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor.
Tamam, bize gelmiyor, sorun yok. Arkadaşlar biri ölmüş burada. Ee, şunları hemen yapalım.
Are you serious?
Basılı tutarak çekiyorsun. Şimdi yukarıdan zıplasam direkt üstüne. Ha, oluyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeş.
Mekana giriş.
Aynen öyle. Zıpladın mı sen şu alttakine?
Ne oluyor? Map'ten fırlatıyor bak, şuna şey yapsana.
<laughs> Neredesin?
O daha demin ki zıp... <laughs> Ohohoho, çok fazla yukarı zıplatıyor.
Arkadaşlar bu canavar nerede ya?
Geliyor, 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 geliyor.
Arkadaşlar buradaymış. Kaç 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 kaç.
Abi has.
Evet arkadaşlar kaçtım sanırım. Görev yapalım. Nerede? Yukarıda.
Selamünaleyküm. O, tek attı oğlum. Adama selamünaleyküm dedim, bana vurdu imansız köpek. Şimdi şu adam olacak on üçlük. Küçük bir şey olacak, elli level. Ha yok, on altılık var. Jeff the Killer olacak. Allah kahretmesin ya. En O P karakter bence bu.
No. Bence de.
Şerefsiz çok hızlı, bir de yirmi beş yirmi beş vuruyor. Tipe bak, bir de biz bir oynayalım dedik. Bir, bu haritada aynı harita. Yok, aynı harita değil. Bu eşek bu orada saklandı tek kişi. Daha bilmiyor o zaman abisi. Son kişi olduğunda üstünde gözüktüğün canavar eğile eğile gitmiş onun önünde. Dolapta pusuyor bu. Dolabı eğilerek açtı, altına sıçtı.
<laughs>
Çok iyiydi ya. Ha yanında. Gitme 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 orada.
Oh. Daha o tarafa gitme. Orada çok fazla bir şey yok. Burada çıkmaz sokağa da iş yapıyor.
Görev yok mu burada? Dur. Niye herkes burada? on iki.
Oğlum diyorum ya.
Görev var, ben onları yapıyorum. Kapının önündeymiş oğlum.
Görev yap.
Geliyor mu? Yok, gelmiyor. Tamam. Kurtulduk. Bu seni kovaladıktan sonra ondan kurtulunca da sana ekstra para veriyor.
Ya görev yaparken öldürdü ya.
<laughs> Şerefsiz. Oğlum bu map çok karmaşık ya.
Çok, çok fazla çıkmaz sokak var kanka. Yani bok var, birbirine bağlamıyorsun onları.
<laughs> Burada bir görev vardı ha.
Oha, sende niye etraf o kadar aydınlık?
Sen şu an izliyorsun ya. İzlediğin için aydınlık. Ben de karanlık her yer.
Hmm. Tamam, ben sana info veririm.
Okey.
Dur ben bir bakayım. Sen yaklaş yani duvarlara, ben kamerayla bakarım.
Temiz mi bura? Ola biri ölmüş.
Bekle dur. Bakayım, yok.
Bacan hala mutlu.
<laughs> Sola dön, sola dön, sola dön. O mavi kapıdan gir.
Aha görev. Eee on iki. Tek ben kaldım değil mi?
Yok. Dustin yaşıyor. Yan yana yürümeyin geri. Ya kanka bu çocuk var ya.
Bana mı geldi gerizekalı? La aptal ya.
Evet.
Al işte. Geldi canavar. Ye şunu, şunu ye, şunu ye, beni yeme.
Çık. Ana satayım. Öldürmüş sana seni.
<laughs> Eğilerek geliyor ya.
Ben adama götür, adama götür ya.
Nerede ki?
No! No!
Pazara yolladım, gelme.
Ah ah ah.
Tipinde hayır yok zaten, şuna baksana.
Abi ben bu map'ten nefret ediyorum.
Ya bu map. <laughs> İşte her şey bu map'te yaşandı.
Aynen öyle.
Ya bu map değil, o başka başka, bu değil.
Hayır bu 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 değil bu değil bu değil bu şey e, Vagui'nin olduğu map'te.
Aynen.
Ah basa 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 arkanda
Hey. Ne oluyor? Ne oluyor?
Mega move. Oh shit.
Tamam bıraktı. Bu
Geliyor geliyor geliyor. <laughs>
adamın kıyafetine bak. Sorry ladies, I am busy on Pillar Chase iki.
Sigma.
Bu ne bunları?
Evet kanka canavar hemen.
Aa bunları yüz elli tane topla ne oğlum?
Aa tabii sen ilk canavarını burada olmuştun değil mi?
<laughs>
Ondan dolayı bilmiyorsun.
Oğlum bu map de çok O P. Teleport falan var.
Hey.
Hey! dört tane ultra pellet topla diyor. Bu kırmızılar mı ultra pellet? Aynen.
Evet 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 evet. Evet.
Burada yüz elliden fazla var sanırım ya.
Kanka son, son benim bir tane kaldı. Ultra Palace.
Benim, ben onları yaptım. Bunlar geri spawn oluyor mu? Ben burayı az önce aldım çünkü.
Oluyor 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 oluyor.
Ha iyi iyi.
Yoksa imkanı yok kanka.
Tamam benim görev bitti. Sen de mi bitirdin helal.
Oo sonuncu Ultra Palace'ı da aldım.
Ben bir köşede bekliyorum şu an. Velet bir şey zaten. Görsen tekmeyi basıp koşacağım.
Abi ben bitir ben bitirdim şeyleri. Ben de bir köşede bekliyorum.
Ben de bitirdim.
Öyle yap, öyle yapmak daha mantıklı değil mi?
Aynen. Aynen bence daha iyi.
Tamam. Arkadaşlar Minecraft'taki küçük zombiden nefret ediyorsunuz. Yorumlara nefret ediyorsunuz.
Aynen öyle.
Şimdi olur da ileride çok büyük bir kanal olursa derler ki bunların sözünü tutmazlar.
Ne oldu lan? Aa! Öldüm ben.
Nasıl öldün lan?
He yerin şey yapman lazım. O sağ altta bir şeyler yazmaya başlayınca hareket etmen lazım.
Aa. Oğlum iyi ki söylemişsin. Ben de arttan geri sayıp böyle geliyor dedim. Ne oluyor?
Ben de görev falan gelecek zannettim. Bir oldu bir anda tak taklaya geldim. Arkadaşlar bu ne minicik bir şey adamı kovalıyor.
Abi.
Salak duvara çarptı.
<laughs>
Fake'le fake'le full fake'le. Dojla bunu dojla.
Aa abi hayır ya.
seksen beş vurdu yuh. Aha ben oldum gençler.
Damn.
Bra. Bu eleman çok yavaş. Ama skill'leri güzel. Teleport atma var, örümcek atma var ve güçlü, bayağı güçlü. İzleyin şimdi gençler. Şöyle bir örümceği koyalım buraya. Bana yolu göstersin hadi. Hadi. Gel kapıyı açmam gerekiyormuş. Aha birini buldum.
Ya sen ciddi misin? Hayır ya.
Ya E bas ona, E bas, E bas. Örümceğe E bas.
E, e.
Tam gitti. Hadi bakayım. Kaç oğlum kaç. Hadi seni görmüyorum hadi hadi.
Lan kaçmaz sokaktayım ben.
Aha Dustin gel buraya.
Ha git onu öldür, git onu öldür, git onu öldür.
Gel buraya seni var ya yiyeceğim oğlum gel buraya gel.
<laughs>
Saldır örümcek.
Lan ya aptal Dustin kanka, bu adam cenabet, bunu öldür, bunu öldür, bunu gebert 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 bunu.
Çık çık. <laughs> Ne oldu lan?
Öldürdü. Eee arkadaşlar Dustin öldü.
Bunlar görevmiş bu arada. Adam beni görmüyor mu oğlum, bu ne?
Ne kadar kuşatmak bu.
Örümcek saldır. Sen örümceğimi mi yiyorsun lan ha? Gel buraya sen hayırdır lan? Aa sağ tıkla F P S'e geçiyorsun. Çok iyi. Daha kolay.
F P S mi? Daha, daha mı kolay?
Ha canavarda daha kolay oğlum. Göster bana örümcek.
Bu gerizekalı beni niye takip ediyor?
Millete yakın dolaşma.
Kanka ama bak ben millete yakın dolaşmıyorum. Bunlar bana doğru geliyor.
Benim örümcek birini öldürdü. Örümcek vurdukça bana enerji geliyor.
Oo.
Çocuğu gel buraya. Önündeyim, gelme gelme. Bak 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 bak. Kıza bak. Enerjimi fulleyeceğim. Bu kız duvarların içinden geçiyor.
Hile?
Saldır örümcek. Hadi aslanım.
Hala duvarların içinden mi geçiyor?
Evet. Bak yine, yine kayboldu.
Reportlayalım.
Replesene. Kayboldu şerefsiz.
Aa, aa, bunun yürüme animasyonu da yok. Benden kat kat hızlı bu. Bu hile hile.
Saldır örümcek. Ha örümcek saldırıyor şu an kıza. Örümceklerim hatta. Ölecek kız, örümcekler ölecek. Örümcek saldır. Harbi duvarın içinden geçti yine ya. Allah'ın belası.
Ben bunu reportluyorum. Dur bana saldırtma.
Videoya çekiyorum. Repleyeceğim ben bunu. Aha.
Evet arkadaşlar benim sıram geldi.
<laughs> Sağ klik bas bak.
Oğlum bu adam da bunu kicklemesini bilmiyor.
Daha iyi oğlum, boşver, sana enerji geliyor sanırım bir de o, sana birine vurdukça.
<laughs> Bak şerefsiz kız, ben onu öldürmeye çalışıyorum dur.
Aziz Allah.
Arkadaşlar ezan boost'u ile kızı öldürmeye gidiyorum.
Hadi bakalım. Dustin de yanımda, onu da sonra halledersin. Bu mister Pinky nerede arkadaşlar?
Ya duvarın içinden geçti.
Ne oluyor? Hey mister Pinky.
Oha bu hız ne kanka?
Aa!
Lan başka adam yok mu?
Var daha oğlum. üç kişi var benim dışımda. <laughs> Senin ay.
Abi ben kaybettim ya gene.
Hello mister Pinky, take it. Evet gençler, video izlediğiniz için teşekkür ederiz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Ve aynen öyle.
Aynen o şekil. Arkadaşlar kapanışı bir jumpscare ile yapmak istiyorum.